Çevir bana. Merhaba dostlar. Şimdi birkaç yoruma takıldım. Ondan birkaç gündür video çekmiyorum. Yani adam 10 dakikada konuşuyor. Adam araçtan anlamıyor. Yani araç hakkında bilgi istiyorlar. Benim bu sayfayı yapmamdaki neden araç hakkında olsun, öyle sohbet olsun. Bazen de müzik koyuyorum sadece Chery ile nasıl seyahat edilir, nasıl yolda keyif alarak sürüş yapılır diye onları çekmek içindi yani araç hakkında yok. Android Auto nasıl çalışır bilmem ne, ya çalıştıramıyorum. Bunu oğlan yapıyor, o anlıyor, o kurcalıyor her yerini, o biliyor. İşte bilmem neresi nasıl olur. Ya zaten anladığım şeyleri söylüyorum ya. Zaten bir sürü açıklamalı video tanıtımları, araç tanıtımları, araç detaylı incelemeleri, her şeyi var yani video yapan arkadaşlar. Benim konseptim öyle değil. Ben göçmenim, çok ağzı laf yapan biri değilim. Ben istiyorum böyle muhabbet, sohbet olsun. Yani herkes beni izlesin, herkes dinlesin diye sürekli kendimi kasmıyorum. İzleyen de dinleyen de canı sağ olsun, izlemeyen de
Yine canı sağ olsun.
yine canı sağ olsun. Yani burada doğaçlama video çekiyoruz. Bazen yoldan bahsediyoruz, bazen araçlardan konuşuyoruz.
Yani ben sadece Chery ile bununla video çekiyorum yani. Bunun da her gün nesini anlatayım ki? O yüzden ağaçtan, kuştan, yoldan, yol durumundan, havadan, sudan onlardan bahsedelim. Boş ver, araç almak isteyen zaten biz 500 tane video yapmışık yani, oradan insin aşağı doğru baksın. Herkes şunu çeker misin? Herkese göre video çekemem yani özel. Yani bir altındaki videoda detaylı anlatmışım. Adam bir sonraki videoda yorum yazıyor detaylı anlatır mısın diye. Yani herkese göre de detay değişir yani. Ben de böyle anlatıyorum. Başkası farklı anlatıyor. Bir aracın önünden başlıyor, bir aracın arkasından başlıyor anlatmaya. Biz bodozlama neresi den gelirse fark etmiyor. Yani takıldım dediğim yorumlar işte adam 10 dakikada konuşuyor ya diye yazmış. 10 kişi de onu beğenmiş değil mi? <laughs> Başka biri yazmış ya kardeşim adam göçmen. Gayet güzel anlatmış. Ulan bir kişi de onu beğensin be. Onu beğenen yok. Yani araç hakkında şey yazmışım. Aracın zayıf yönleri. Halbuki zayıf yönü dediğim şeyler elle tutulur bir şey değil ama başlık öyle ya. Şu anda en çok izlenen videom o ya. Aracın zayıf yönleri ne acaba? Ne bulabiliriz buradan? İşte araç akis kırıyormuş. Bilmem ne. Ya bir tane bir yerde bir şey görmüşsünüz. Adam ters hareket yapmıştır. Akis kırar. Yani ben bunda kalkışlarda gaza çok yüklensem koparır her tarafı yani. O kadar güçlü araç.
Boşuna laf çıkarmamışlar düşenin dostu yok diye.
Aynen öyle yani. Herkes bir şey yakalıyor.
Aynen.
Oradan alıp sökük gibi ne o? Kaza söküyor komple. Bir tane sökük bir yer yakalamış.
Herkes soruyor, abi araç alınır mı? Abi araç alınır mı? Ya kardeşim, ben bunu 5 ay inceledim.
Niye alınmasın?
Ben göçmenim yani, bizim paramız daha kıymetlidir böyle, daha değerlidir, daha tutucuyuz. Daha böyle kılı kırk yararız. Yani ben aldıysam bu aracı, adam biri de yorumu öyle yazmış. Abi sen aldıysan bu aracı herkes gözü kapalı alsın ya. Hakikaten öyle yani. Ve araç o kadar güzel bir araç ki yani her bindiğimde ne kadar doğru, ne kadar güzel bir iş yaptığımı tekrar tekrar memnun kalıyorum yani. Yani aracı bir an önce hiç düşünmeden alın arkadaşlar. Şuraya bakar mısın? Bak, bordosu. Bak ne kadar güzel duruyor. Lansman rengi. Yani ilk önce onu istedik de sonra
Patlıcan rengi değil mi o?
işte lansman rengi, vişne çürüğü diyorlar.
Patlıcan moru.
Patlıcan moru daha şey olmuyor mu? Daha böyle mor gibi. Bu biraz daha şey.
Migros'a gideceğiz.
Yani araç alınır arkadaşlar. Böyle bir araç bu fiyata, bu özellikler, bu 7 koltuk falan. Ya 7'sine falan bir şey demiyorum yani. Ama 8'i kesinlikle alınır. Yani büyük araç isteyenler için konuşuyorum. Ben bu aracı eğer çok param olsaydı ben giderdim 0 XC90 alırdım yani. İkinci el araç almak istemediğim için bunu aldım 0. Ama ikinci el araç almak isteseydim, eğer düşüncem olsaydı giderdim XC90 alırdım yani hiç düşünmeden. Yani bunun babası XC90. 7 koltuklu araçlardan bahsediyor. Yoksa öyle
Şuraya koy. Orası dolu.
yok Kodiaq'la, yok 5008'le falan bu araç kıyaslanmaz yani. Herkese teşekkür ederim. Yorum yapıp beğenip abone olursanız.
Nasıl geçeceğiz?
Müdürüm değmez.
Bakar mısınız? Dikkat edin. Aferin lan Çeri. Bu kadar dar yerden geçti. Ne oldu?
İçeri geçer.
Benim oğlum geçer.
Ya biz her aldığımız aracı ya oğlum ya kızım.
Çok seviyoruz demek ki.
Değil mi? Yani
Evet. Evladımız gibi seviyoruz. Ne var ki bunda? Sevgiden zarar gelmez.
öyle laf olsun diye almıyoruz. Çok ihtiyacımız olduğu için araştırıyoruz.
Malımıza kıymet veriyoruz. Kimseler yok yollarda.
Sıcak.
Bayramdan dönmemiş millet henüz.
Evet. Daha 2 gün daha var ya.
Dün mü? Bayram son günü diyordu.
Ama çok hızlı araç kullanıyorlar ya o otobanda gelirken. Herkes acele ediyor. Herkes makas atıyor. O kadar da çok cezalar arttı ki yani ne gereği var, bir tatile gitmişsin bir iki günlüğüne zaten 30-40 bin lira harcıyorsun ve bir ceza da o kadar. Akşam bakıyorum haberlerde motosikletli kaçıyor polisten, yakalıyorlar. 32 bin lira ceza, motosiklette de el koyuyorlar. <laughs> Yani o motosiklete de el koydular.
Yazık, kaç hafta yiyecektin onu. Niye polise yediriyorsun ki?
E demek ki şeyi var. E, yok.
Parası çok.
Kaçarım ben diye düşündü.
Ama kaçamam.
Sıkıntısı var.
Ya artık bir de her yerde kamera var yani.
Hani kaçmasa 6-7 bin lirayla yırtardı. Kaçtığı için.